Türkiye'nin en süper, en özel kayak merkezi Erciyes Kayak Merkezi'nden herkese günaydın. Hoş geldiniz sevgili dostlar. altı Mart Pazar sabahında saatleri dokuzu gösterirken, evet, yukarıdan gelenler var. Dikkat etmek lazım. Güneş yok. Güneş yok. Ve maalesef güneşin yokluğu demek derinlik algısının yokluğu demek. O yüzden pek keyif alacağımı zannetmiyorum ama Erciyes'te bensiz bırakmak istemiyorum. Erciyes Kayak Merkezi'nde bugün yalnızım. Bugün yalnızım. Sabahın erken saatlerinde yalnızım en azından. Şunu söyleyeyim. İlla ki bir kırık denk gelir diye düşünüyorum. İlla ki bir dost denk gelir. Dolayısıyla Erciyes bensiz, ben Erciyes'siz olmaz dedim. Derinlik algısının olmayacağını bile bile geldim ve <laughs> hakikaten de derinlik algısı yok. Kayıyorum ama gözlerim kapalı. Gözlerim kapalı, sanki sana karanlıkta göz kırpar gibi diyor ya şair. Aynı o şekilde kayıyorum. Olsun. Sisini de sevdik. Sisini de kabul ettik. Güneşini de, rüzgarını da, fırtınasını da. Dolayısıyla yine de dikkat etmekte fayda var. Erciyes'in sakın şakası olmaz sevgili dostlar. Şu anda on üç B'desiniz. on üç B'den, yani Tekir'den Develi'ye geçiyoruz. Pazar günündeyiz. altı Mart Pazar günündeyiz. Erciyes Kayak Merkezi'nde. Bu kez K iki boardlarımızla, boardumuzla daha doğrusu harekeli, çoğul eklemeyelim. Bu pistleri, bu pistlere imzamızı atıyoruz. Erciyes Kayak Merkezi'nde bir boardçu, board bir kişiyi daha dize getirip diz çöktürmüş. Ya diz çöktürüyor, ya ağzının üstüne pistleri öptürüyor, ya da poposuyla pistleri ezdiriyor. Board'un hikayesi işte özetle bu. Özetle bu. Erciyes Kayak Merkezi'nde İki kayakçı birbirini kucaklayacak mı? Kucaklar mı? Kucaklaşacağız. Kucaklaşsanız ne güzel olurdu. Ben borçluyum. Ben ben sana dalmak istemiyorum deli olan. İki kayakçı birbirini kucaklayacaktı ama o keyfi bize maalesef göstermediler. Hocam hazır bu kadar adam kucağını açtı. Niye kucaklaşmadın ya? Bence de çok güzeldi. Yani tam da o anları yakalamak üzereydim yani. İşte bu, işte bu. Eyvallah, eyvallah. Erciyes Kayak Merkezi'nde ilk ısınma turumuzu kayakçıların belki de kucaklaşma, belki de öpüşme sahnesine tanıklık olacaktık. Ya pist öperlerdi ya da birbirlerine. Evet dostlar. K ikilerle buraya kadar geldik. Bu arada K iki e, boardlarım hala alıştım kesinlikle diyemem. Hala altında böyle hani tabiri caizse dansöz gibi kıvrıyor diyorlar ya. Dansöz gibi aşağıda dönüyor. Dolayısıyla aslında biraz daha herhalde freestyle board'u ama alışacağız arkadaşlar. Peki. Daha gün yeni başlıyor. Videonun devamı gelecek. Takip etmeye devam edin. Hoşça kalın. Abone olun dostlar.